Gökhan çok dikkat et. O evde de iki tane var. Selamun aleyküm arkadaşlar bu arada. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videodan hepinize hayırlı günler, iyi seyirler dilerim. Bozo. Haydi oğluma benim. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Bozo. Kızım. Allah. Bu da arkamızdan sonradan ses çıkaranlar. Bak oradan geçtik, bu köpeğin sesini duymadık, hatırlıyor musun? iki üç tanesini gördük. Bak bunlar geçtikten sonra ses çıkaran o tip köpekler de var. Önce ses çıkarmıyorlar. Evin önünden geçiyorsun, bayağı bir mesafe uzaklaşıyorsun, daha sonra havlıyorlar. Onların cesareti de öyle bir şey işte. Yavaş Gökhan. Kızımızı çekelim tam böyle bir poz vermişken. Aferin oğlum abisi. Kara kız. Aferin benim güzel kızıma. Aferin benim güzel kızıma. Evet arkadaşlar, videomuza yavru köpeğimizi gezdirdik zaten. Şimdi Zeyna ile Zer'i de gezdiririz değil mi? Onları da ikisini birlikte bir gezdirelim. Biraz onlar da gezsin. Biliyorsunuz Zeyna ile Kara Kız bir önceki videomuzda birbirlerine girdiler. Aslında ikisini gezdirsek, tekrar barıştırsak çok iyi olurdu ama bugün iki sevgili birbirlerini çok özlemişlerdir diye düşündüm. O sebepten dolayı Bozo'yla Kara Kız'ı gezdirdik. Bahçede birçok sefer bıraktım arkadaşlar. Bozo videosunu yeni çekiyoruz ama bir haftadır burada. Tam bir hafta oldu. Geçen hafta cumartesi getirmiştim. Bugün de cumartesi günlerden. İkisi böyle bir hasret gidersinler. Bozo bir de dediğimiz gibi biraz hantallaşmış. Kendine gelsin, açılsın, biraz zayıflasın. Kısa zamanda inşallah Bozo'yu toparlanacak arkadaşlar. Kendine getireceğiz. Ee, Bozo yavruyla birlikte e, diğer köpeklerin oyun saatleri dışında yaklaşık yedi gün en az yirmi yirmi iki saat boyunca bahçede özgürce yavruyla birlikte koşup oynayıp inşallah biraz daha zayıflatacağız. Biliyorsunuz Bozo yaşlandı artık, dokuz yaşında. Ne kadar toparlayabilirsek o kadar bizim için, Bozo'nun sağlığı için iyi olur.
Hadi. Arkandayım ama gücüm yetmiyor. Evet arkadaşlar, Zeyna'yla Zer'i aldık. Birlikte gezdirmeye çıkardık ama böyle hafiften birbirlerine yaklaştılar. <laughs> Zeyna her zamanki gibi. Zer'i artistlik yaptı. Tabii Zer de altta kalmadı. Birbirlerine saldırdılar. Tutulmadılar. Birbirlerini tutmadılar. Erken müdahale ettik. Birbirlerinden uzaklaştırdık. Şimdi artık bu şekilde gezdiriyoruz. Gördüğünüz gibi Zer her zamanki gibi çok çekiyor arkadaşlar. Gerçekten çok çekiyor. Kontrol edemiyorum. Bir de hırslandı Zeyna'ya. Onunla kavga etmek istiyor. Zer'i çözdük arkadaşlar. Zer'in huyu pis. Zer bundan birkaç gün önce de annesiyle kavga etti. Dün tekrar bıraktım böyle ne yapacaklar diye. Bozo vardı, yavru vardı. Kara kız vardı. Zer'i de çıkardım. Baktım böyle tehlikeli tehlikeli tüylerini kaldırdı. Fırsatını kollamaya çalışıyor. Tutacak yani. Biraz ayırdım kavgayı. Biraz kavga ettiler. Dün değil, ilk gün oynarken böyle bir anda ne güzel oynuyorlardı. Hiçbir problem yoktu. Günlerdir o şekilde bırakıp oynatıyordum. İşte yavru Zer'in kuyruğunu tutunca Zer döndü annesine. Kara kıza, kara kız ona daldı. Dün de bıraktım, öyle bir şey yaşadık. Bakın bugün de Gökhan bak ben geliyorum, o bir yanda yekinirse ipiniz kısalt hemen. Stop. Ne var? Adam mı? Adamdan bir şey olmaz ya, yürü. Ney var? Emin misin? Var mı köpeği? Ben göremiyorum. Buradan görünmüyor Gökhan. Küçük mü? Çünkü o adamın benim bildiğim kadarıyla köpeği yok. Yok Gökhan, onun köpeği yok la. Yok yok, o köpekli bir adam değil. Gökhan biraz yaklaşsana. İpini de sağlam tut. Zeyna gel, hadi gel. Birbirlerine hırslanmasınlar. Gel gel Zeyna. Çek çek Gökhan, getir bu tarafa. Getir. Gel Zeyna, Zer gel. Ha, akıllı olun. Aferin kızlarım ha. Ha böyle akıllı olun ha. Aferin bunlara. Yok yok. <laughs> Yok. Yok arkadaşlar, Zer'i görüyor musunuz bu? Gidişat hiç hayır alamet değil. Bıraksan gidek direkt. Gökhan şuna bakar mısın sen? Bana bir bak bana. Şuna bakalım nasıl çekiyor lan. Önden bir çekebilecek ki aslında Gökhan çekecek. Arkadaşlar valla kontrol etmesi çok zor. Anlaşıldı. Artık bundan böyle Zeyna ile Zer'i birlikte gezdirmeyeceğiz. Yani şöyle bir durum var ki dişilerin hiçbiri birbirleriyle geçinemiyor arkadaşlar. Bunların hepsinde bir Dominantlık var. Hepsi bir üstünlük sağlamaya çalışıyor. İlla ki yani bırakacaksın aslında. Güçlü olan kendini gösterecek. Diğerleri de onun hükmüne boyun eğecek. Bahçede bir düzen sağlanacak. Aslında işin özü bu. Fakat ben istemiyorum arkadaşlar. Ufak bir köpeklerimin yüzünde gözünde yaralar oluşsun istemiyorum. Erkek köpeklerle bahçede bırakırız. Gezdiririz artık. Yapacak bir şey yok, birlikte bırakamayacağız. Zer gel buraya. Hayır, buraya gel. Gel buraya. Oğlum vallahi elim koptu ya. Kızım yavaş ya. Sakin ol biraz. Çok çekiyorsun ya. Çok çekiyorsun. Çok çekiyorsun. Sizi bir daha ikinizi birlikte asla gezdirmem. Asla. Hemen mi birbirlerine saldırırlar ya böyle saniyesinde. Bir koklaştılar Gökhan dikkat et dedim. Çok yaklaşmasınlar dememe kalmadı. Saldırdılar böyle bir dikildiler mikildiler ama birbirlerine temas etmeden hemen ayırdık. Neyse arkadaşlar. Çok terledim. Vallahi çok terledim. Çok yoruldum. Çok fazla çekiyor. Çok, gerçekten çok fazla çekiyor. Yani gücüm yetmiyor. Şöyle düşünüyorum. kırk iki yaşındayım. Birkaç sene sonra ben bu köpeği herhalde kontrol edemem. Tabii birkaç sene sonra artık o da bu kadar genç ve güçlü kalmayacak. O da illaki yaşlanacak. Ama benim böyle yüzümden terler boşalıyor artık arkadaşlar. O kadar yordu beni. Gücüm tükendi yani. Zeyna, Zer, Zer biraz yavaş lütfen. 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 Gökhan bir bekle orada la, bir geleyim hele, bunlar yine bir terslik yapacak mı yapmayacak mı bir görek de. Ona göre birbirlerine yaklaştıralım ya da yaklaştırmayalım. Bir bekle bakayım. Zeyna, Zer yavaş. Zer. Gökhan bekle. Ha, kısa tut Gökhan. Kısa tut. Kısa tut ama daha da ya kısa tutacaksın. Ha, şöyle dur Gökhan öyle. Bir geleyim hele. Bir dön bana doğru Gökhan. Sana zahmet. Dur öyle. Daha doğrusu dur. Gel Zeyna. Zeyna gel kızım. Gökhan sen ipini iyi tut da ben yanından bir geçmeye çalışacağım seni. İyi tamam. Gökhan yine yaklaşma. Gökhan aman aman Gökhan. Aman Gökhan ama sen bırakma. Çok tehlikeli çok. İkisi de çok tehlikeli, çok sert köpekler. Bunları kontrol etmek gerçekten çok zor. Beni çok yordu. Terledim. Arkadaşlar vedalaşmak zorundayız. Biraz dinlenmem gerekiyor. Soluk soluğa kaldım. Vallahi beni çok yordu. Şunlara bakar mısın? Şimdi Gökhan'da.
Gökhan sıra sende. Şimdi Zeyna çekiştiriyor değil mi? Bu da güçlü mü? O da çok çekiyor mu?
Ama yine de güçlü.
Zer kadar değildir herhalde. Çok yaklaştırma Gökhan yine de. Dikkatli olalım. Şurada evde de köpek var, ona da çok dikkat edek. Bunlar ona hırslanır, birbirlerine yine dönerler. Adama çarparlar da Gökhan. Aa köpek burada Gökhan, dikkat et bak köşede bize bakıyor. Kosto. Hadi. Of of of. Arkadaşlar vaktinizi aldık. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.